Carl Johnson, G T A San Andreas'ın hepimizin gönlünde taht kurmuş ikonik karakteri. Carl Johnson birçok oyuncu tarafından sevilirken bir kısım kitle tarafından da pek sevilmiyor. Hem karakter olarak hem de yaptıkları olarak. Şimdi bugün sizlerle birlikte Carl Johnson'ın karakter analizini yapacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Carl Johnson'ın hayatından küçük bir kesit yapalım ve hızlıca analize geçelim. Carl Johnson Los Santos'ta, Güney Los Santos'ta doğuyor. Grove Street'te doğan Carl Johnson çetesinin içerisinde büyüdükçe yer almaya başlıyor. Bu dönemde de Grove Street Balla çetesi arasında büyük bir rekabet var. Başlarda Grove Street bu rekabette üstün taraf. Ancak zaman içerisinde Balla çetesinin hem madde ticareti yapmasından hem silah ticareti yapmasından dolayı Grove Street gitgide güçsüzleşiyor. Tam da bu dönemlerde Brian yani Carl Johnson ve Sweet'in erkek kardeşleri ölüyor. C J de bu durumdan kendini sorumlu tuttuğu için vicdan azabı çekerek Los Santos'u terk ediyor ve Liberty şehrinin yolunu tutuyor. Bir süre burada kalan C J annesinin ölümüyle sarsılıp tekrardan şehre dönüyor. Tam da analizimizi yapmaya buradan başlayabiliriz. Carl Johnson şehre geldikten sonra her şeyin daha da kötü olduğunun farkına varıyor. Ve burada aslına bakarsanız ilk başta dönmeyi planlıyor. Yani bu şehirde kalmak istemiyor. Fakat hem Crash yani Tenpenny, Pulaski ve Hernandez tarafından tehdit ediliyor. Şehirden asla ayrılma şeklinde bir ikazla. Hem de abisini bir daha, kalan diğer kardeşlerini diyeyim en azından, bir daha yarı yolda bırakmak istemiyor. Başlarda C J'in kesinlikle karakter olarak çete işlerine tekrardan bulaşmak istemediğini ve bu işlerden nefret ettiğini, ayrıca da Los Santos'ta çete işleriyle uğraşarak zaman kaybetmek istemediğini, yani ailesine başlarda çok düşkün olmadığını söyleyelim arkadaşlar. C J eğer Tenpenny ve Crash ekibi onu tehdit etmeseydi büyük ihtimalle Sweet'i yine orada yalnız bırakarak gidecekti. Çünkü dediğim gibi çete işlerini sevmiyor ve annesi de öldükten sonra, Brian de öldükten sonra ailesine karşı hala bir çok büyük bağlılığı yok. Bunu da gerçekten de ilk başlarda anlıyoruz. Sonrasında C J'in karakterini ikiye ayıracağız. C J'in ilk karakteri Los Santos'ta biraz daha temkinli, sadece ailesini korumaya yönelik karakteri. Ardından San Fierro'da artık bir şeylerle başa çıkmaya başlayan ve kendisini tehdit eden, kendisini yaralayan insanlara karşı intikamcı, güçlü, tutarlı karakteri. İlk karakterinden başlayalım. C J Los Santos'a ilk geldiğinde her şey tepe taklak olmuştu. Crash ekibi onu tehdit ediyordu. Çetesi çok kötü durumdaydı. Bundan dolayı da biraz korkakça, biraz daha temkinli hareketler ediyordu. Çünkü şehir değişmişti artık. Ondan dolayı da sürekli olarak temkinli hareket ederek ilerlemeye çalıştı ve biraz daha korkak yaklaşımlar benimsedi. C J'nin ilk döneminde arkadaşlar genelde herkesin ona git şunu yap, git bunu yap ya da benle gel bunu yapacağız, şunu yapacağız, onu edeceğiz diyerek talimatlar verdiğini görebilirsiniz. C J'nin Los Santos bölümleri, Los Santos hayatı tamamen böyle başlıyor.
Ardından da Sweet'in hapse girmesinden sonra San Fierro'ya doğru yol alıyor. San Fierro'ya geldiğinde Woozie Moo gibi çok kıymetli bir dost ve bir müttefikle tanışıyor. Ardından da Big Smoke ve Ryder'ın planlarını alt etmek için artık kararlı şekilde savaşmaya başlıyor. Ve burada Woozie Moo ile birlikte gerekse Cesar Vialpando ve kardeşi Kendl'ın yardımlarıyla karakterini olgunlaştırmaya başlıyor. Burada yaptığı şey de arkadaşlar yine karakterine ışık tutan şeylerden bir tanesi. C J, Tommy Vercetti gibi kendi planlarını kurabilen bir karakter değil. Bunu net olarak söyleyelim. C J San Fierro'ya geldiğinde garajı gördüğünde, Claude'un ona bıraktığı garajı gördüğünde isyan etmişti ve lanetler okumuştu. Orayı düzeltemeyeceğini düşündü. Orada Kendl devreye girmese, Cesar Vialpando devreye girmese C J orada o garajı bırakarak belki de çok farklı bir yola savrulacaktı. Ancak Kendl ve Cesar gibi kıymetli müttefikleri, kardeşi, dostu olduğu için orada kalarak o garajı harika bir yere getirdi ve ardından da şehirde ekonomik bir bölge kurdu kendine. Bunu kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü o garajın sayesinde karşı taraftaki otogaleriyi de satın alarak kendisine ekonomik bir katkıda bulundu. Ardından Woozie Moo ile tanıştı. Woozie Moo ile da yine Cesar Vialpando sayesinde tanışıyor. Yani C J karakteri kendisi bir şeyler yaparak insanlarla tanışabilen bir karakter değil arkadaşlar. Tamamen çevresindeki dostlarının ittirmesiyle, onların yardımlarıyla başlarda ilerliyor. Tekrar söylüyorum. Tommy Vercetti karakterini bir düşünün. Tommy Vercetti her şeyi kendi tırnaklarıyla kazıyarak aldı. Elbette C J de sonuçta oyunu onun gözünden oynadığımız için infazları, bunun dışında, e, para kazanmaları hepsi kendi yapıyor. Ama bunun tepesinde her zaman bir insanlar var arkadaşlar. Yani Kendl mesela. Kendl karakterinin C J'in e, analizinde çok büyük bir önemi var. Çünkü Kendl karakteri C J adına işlerini yöneten kişi. Hikaye içerisinde buna dikkat ediyor musunuz bilmiyorum ama Kendl hem kumarhane işleriyle hem San Fierro'daki işlerle hem de oyunun sonunda Los Santos'taki işlerle ilgilenmeye başlıyor. Şimdi hikaye hakkında aslına bakarsanız birçok bilgi toplamış olduk analiz yaparken de. Şimdi bunları sıraya dizme zamanımız geldi. İlk olarak C J'in planlama yapabilen, kendi hikayesini üretebilen, yani kendi planlamasını yaparak ilerleyebilen bir karakter olmadığını söyleyelim. Elbette C J de başarılı ve zeki bir karakter. Fakat çevresindeki dostlarının ona plan sunmasıyla, ona imkan sunmasıyla daha iyi bir hayata doğru yelken açabilen bir karakter. Bunun dışında arkadaşlar G T A karakterlerinin zaten hepsinin zeki, planlama yapan karakterler olmadığını da söyleyebilelim. Bazıları da gerçekten etrafındaki dostlar sayesinde yükseliyorlar. Şimdi geldik ikinci analizimize. C J, Victor Vance ve Niko gibi nadir vicdanlı G T A ana karakterlerinden. Niko da Victor Vance de genelde acıma duygusu olan, hislerini bazen anlayabildiğimiz karakterlerdi. C J de arada sırada hem yaşadığı acılardan hem de duygularından bahsedebiliyor. Diğer G T A karakterlerini bir düşünün arkadaşlar. Tommy Vercetti çoğu zaman hislerinden hiç bahsetmez. Hatta oyun içerisinde sadece uğradığı ihanetten bahseder. Bunun dışında hislerini açık eden bir adam değildir. Claude zaten konuşmadığı için donuk bir tetikçi olarak ilerliyor.
Johnny Klebitz, Luis Lopez de aynı şekilde hislerinden çok kazandıkları paraya bakıyorlar. Bunun dışında C J karakterinin en önemli özelliği arkadaşlar kesinlikle kurnaz bir karakter olması. Kurnazlığını her bölümde neredeyse görüyorsunuz. C J en sonuncu final görevinde bile Tenpenny'yi Sweet dikkat et diyerek nasıl kandırmıştı. Bunun dışında yine başka görevlerde C J'in çok kurnaz hareketler yaparak başını belalardan kurtardığını net şekilde hepimiz hatırlıyoruz. Yani başı derde girince, ölüm tehlikesi yaşayınca veya karlı bir fırsat görünce C J son derece kurnaz ve tehlikeli bir karakter oluyor. Şimdi son olarak şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Başta sizlere ne demiştim? Tommy Vercetti gibi C J planlama yapabilen, kariyerini kendi yükseltebilen bir karakter değil. Emeği kendisi verse de planlamayı onun adına genelde başkaları yapıyor sürekli olarak. Şimdi C J'in bir defa, hikaye içerisinde bir defa kendi adına planlama yaptığı bir durum var. O da Mad Dog ile alakalı. Mad Dog karakteri bildiğiniz gibi O G Loc yüzünden kariyeri mahvolmuş ve en sonunda da neredeyse kendi hayatını yok edecek bir karakterdi. C J onu kurtararak tekrardan ona inandığını ve onun menajeri olmak istediğini söyledi. C J burada ilk defa kendi adına bir hamle yaptı ve kendi kariyer planlamasına katkı sundu. Şimdi C J'in artık karakter analizini toparlayalım. C J planlama yapmaktan yoksun olsa da son derece kurnaz ve zeki bir G T A karakteri. Sadece planlama kısmını etrafındaki insanlara bırakıyor diyebiliriz. Bunun dışında C J son derece vicdanlı bir G T A karakteri. Denise Robinson'ı Vago evinde bırakmadan yangını söndürerek onun kurtulmasını sağlamıştı. Yani aslına bakarsanız C J çok da suçu günahı olmayan insanlara da bulaşmamaya çalışıyor. Elbette Tenpenny görevleri hariç bir gazeteciyi ve tanıkları, suçsuz günahsız tanıkları nasıl yok ettiğini hatırlıyoruz. Onu da tabii ki kendisi için yapmıştı. İçeriye girmemek için yapmıştı. Yani arkadaşlar şunu açıklamak istiyorum. Ben burada C J'ye iyi veya kötü demiyorum. Her G T A karakterinin iyi yönleri de eksik yönleri de olabiliyor. Bu yüzden de burada sen ne biçim konuşuyorsun lan, C J adamdır vesaire demenize gerek yok. G T A karakterlerinin hepsi ayrı bir karakter, ayrı bir, e, yapıda. Bu yüzden de, e, çok da fazla bunları rekabete sokmaya da gerek olmadığını düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin C J hakkındaki görüşleriniz neler? Yorumlara yazın. Daha önceden bu videoyu çekmiştim ama ses kalitesini vesaire çok beğenmediğim için tekrardan yayınlamak istedim arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınıza destek vermeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.